Alanya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nce Alanya genelindeki denetim çalışmaları devam ediyor. Ekipler fırın ve kasapların ardından yufka imalathaneleri ve çay ocaklarına da denetimlerini gerçekleştirdi. Yufka imalathanelerinde genel temizlik, imalathane temizliği ve personelin kılık kıyafeti ve kişisel temizliğinin yanı sıra hazırlanan yufkaların saklama koşullarıyla gramajları konusunda da denetim gerçekleştirildi. Ekipler işletme sahiplerine Covid on dokuz salgını nedeniyle devam eden sosyal mesafe kuralları ve maske kullanım şartlarına ilişkinde alınması gereken tedbirleri yineledi.
Kullandığınız her türlü malzemenin, alet ekipmanların temizliğini düzenli olarak yapıyoruz abla. Yapısal olarak duvarlardan dökülebilecek şeyler varsa onlarla ilgili önlemimizi alıyoruz. Haşerenin girebileceği e, şeyler, duvarlarda bazı kırıklar vesaire olabilir. Tamam mı? Onları e, hemen tamirini yaptık.
Zabıta ekipleri çay ocaklarındaysa vatandaşlara sunulan ürünlerin genel kalitesi, ambalajlı ürünlerin saklanma koşulları, son kullanma tarihleri, bardak, çaydanlık, kaşık gibi yeniden kullanıma uygun ürünlerde hijyen denetimleri gerçekleştirdi. Özellikle açık halde şeker tutulmaması, ambalajlı şekerlerin tercih edilmesi, cam bardak yerine kağıt bardak kullanmaları belirtilen çay ocağı işletmecileri koronavirüs salgını süresince hijyen noktasında daha çok dikkatli olmaları yönünde uyarıldı.
Bardakların temizliği, şu anda bir e, salgın süreci var biliyorsunuz. Bardaklar plastik mutlaka geçmiyor. Gayet güzel ama bunlardan da eğer veriyorsanız e, temizliği, dezenfeksiyonu çok önemli. Hepatit B, C, AIDS gibi hastalıklar. Çünkü dudaktan dolayı, du-, dudağa temas ettiğinden dolayı bardaklar bir bulaşma vesilesidir.